Merhaba teknodiot izleyenleri, yeni videomuza hoş geldiniz. VirtualBox kullanarak bilgisayarımıza Android kurulumu yapacağız. Şimdi lafı fazla uzatmadan gelin kurulum adımlarına geçelim. Öncelikle virtualbox.org adresine girerek sanal makine için gerekli olan programı bilgisayarımıza indirip kurmamız gerekiyor. İndire basıyoruz. Buradan işletim sisteminize göre sürüm seçip indirebilirsiniz. Windows'ta kurulum yapacağımız için Windows olarak seçiyoruz. Şu anda indiriliyor. Sonrasında Android ISO dosyasını indirmemiz gerekiyor. Birçok farklı Android ISO dosyası var. Ben fossup.com adresinden indirdim. İlk sırada bulunan Android x86 64 bit ISO dosyasını indiriyoruz. 921 MB boyutunda. Kurulum adımları klasik aslında. Next, next, next şeklinde gidiyor. Yani çok böyle detaylı bir kurulumu yok. Sadece hangi depolama birimine kurulacağını seçmeniz lazım. Zaten arayüz tamamen Türkçe. İlk olarak ekleye tıklıyoruz. Ben yine VirtualBox VMS klasörüne otomatik olarak kurulum yapacağım. Yani sanal makinamız hangi klasörde olsun bunu seçiyoruz. Yani şu anda Android kurulumu yapmıyoruz. Ona göre seçebilirsiniz. Aç diyoruz. Android kurulum adımlarına geçiyoruz. İlk olarak yeniye tıklıyoruz. Burada ben isim olarak Android yazdım. Nereye kurulum yapsın? Otomatik olarak kendi klasörüne kurulum yapıyor. Ben ellemiyorum ama siz değiştirebilirsiniz. ISO kalıbını daha sonrasında yükleyeceğiz. Tür olarak Linux seçiyoruz. Buradaki Linux ayarlarını ellemiyoruz. Otomatik olarak zaten kendi ayarlamış oldu. Sonrasında herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. Bitir diyoruz. Bu şekilde bir sekme geldi. Sol menüde de gözüküyor. Sağ tıklıyoruz. Ayarlar diyoruz. Veyahut da seçiliyken üstten de ayarlara tıklayabilirsiniz. Ayarları açtık. Bura zaten az önceki ayarlamalar. Sisteme geliyoruz. Benim sistemimde 32 GB'lık bir RAM var. Ben bu 32 GB'dan 4 GB'ını, hadi 4.5 civarı olsun, 4.5 GB'ını Android işletim sistemine ayırdım. Yani sanal makineye ayıracak. 4 GB genellikle ortalama iyi bir seviye. Sonrasında herhangi bir ayarları açıp kapatmıyoruz. Sadece buradan belleği ayarlayabilirsiniz. İşlemci kısmına geldiğimiz zaman ise buradan işlemcileri ben 4 olarak ayarladım. Sizler de yine burada bulunan toplam işlemci sayısına göre farklılık yapabilirsiniz. 2 ile 4 arasında genellikle seçiliyor ama ben en azından biraz bol kullanmak istedim ve 4'ü seçtim. Hızlanma açısında herhangi bir ayar yapmıyoruz. Ekrana geliyoruz. Ekranda grafik denetleyicisinden VBox SVGA seçiyoruz. Ekran kısmına geldiğimiz zaman ise görüntü belleğini sonuna kadar çekiyoruz. Yani 128 MB olacak şekilde. Başka da bir ayar yapmamıza gerek yok. Depolama kısmına geldik. İşte önemli noktalardan bir tanesi de burası. Depolama kısmında gördüğünüz gibi boş bir alan var. Bu boş alana tıklıyoruz. Sonrasında şuradaki CD simgesine tıklıyoruz. Disk dosyası seç kısmı mevcut. Ben daha öncesinde denemek için yapmıştım ama burada ISO gözükmeyecektir ilk etapta sizlerde. Disk dosyasını seçe tıklıyoruz. Sonrasında indirdiğimiz Android ISO dosyasını açıyoruz.
Ve gördüğünüz gibi boş olan kısım Android x86 olarak geldi. Yani ISO dosyamızı yükledik. Ses kısmında herhangi bir şekilde ayar yapmamıza gerek yok. Ağ kısmına geldiğimiz zaman ise burada da elleyeceğimiz bir durum yok aslında. Kablolu internet kullanıyorsanız otomatik olarak algılıyor. Laptop kullanıyorsanız orada da zaten kablosuz bir internet olduğundan dolayı Wi-Fi üzerinden bağlantı yapabilirsiniz. Aynı telefon, tablette olduğu gibi. Buralarda da herhangi bir yapacağımız ayar yok. Sonrasında tamam diyoruz ve sanal makinemize Android kurulumunu gerçekleştirmek için başlata tıklıyoruz. Evet, sanal makinemiz açılıyor. Gördüğünüz gibi Android kurulum ekranı geldi. Mouse'a tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi ekranda mouse gitti. Klavyenizdeki sağ tarafta bulunan CTRL yani kontrol tuşuna bastığımız zaman mouse'umuz yine aktif oluyor. Bunu da unutmayın, bazen değişiklik olabiliyor. Bu ekrandan Advanced'a tıklıyoruz. Sonrasında dördüncü sırada bulunan otomatik yüklemeyi seçiyoruz. Evet, otomatik kurulum gerçekleştirsin mi? Evet diyoruz. Şu anda kurulum gerçekleşmeye başladı. ISO dosyasını yazdırıyor. Run Android x86'yı seçerek OK diyoruz. Kurulumu tamamladık. ISO'yu yazdırdık. Sağ alt köşede görüyorsunuz. Şöyle soldan ikinci sırada bulunan CD işaretine sağ tıklıyoruz. Buradan Android x86 64 9.0 R2.ISO dosyasının tikini kaldırıyoruz. Zorla sök diyoruz ve burada kaldırım işlemimiz tamamlandı. Şu anda kaydedip çıkacağız. Şimdi ISO dosyasını yazdırdık. O tiki kaldırmasaydık sürekli ISO olarak başlatacaktı ve sürekli kurulum ekranı gelecekti. Aynı Windows'ta olduğu gibi. Başlatmadan önce tekrardan ayarlara giriş yapıyoruz. Ekrana geliyoruz. Buradan VBox SVGI kısmını seçiyoruz ve tamam diyoruz. Şimdi başlat diyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu anda Android sürümünü seçeceğiz. İlk baştakini otomatik olarak seçti. Ben anlatırken otomatik olarak seçti. Normalde onu da seçecektik zaten. Şu anda aslında bilgisayara format attıktan sonra ilk kurulum ekranı gördüğünüz gibi Android logosu geldi. Bizim sanal makineye kurduğumuz Android 9 sürümü. Şu anda Android logosu hareketli gördüğünüz gibi. Buradan Türkçeyi seçiyoruz. Bir tablete kurar gibi bilgisayarımıza da Android kurulumu gerçekleştirebiliyoruz. Buradan Launcher'ı seçelim ve gördüğünüz gibi Android kurulumu tamamlandı. Bu arada eski Gmail simgesi Android 9 olduğu için şöyle ayarlara bir giriş yapalım biz. Gerçekten Android 9 mu? Görünüş Android 9. Şöyle sisteme girdik. Şu anda sanal makineyi tablet olarak görüyor. Zaten arayüz olarak da tableti andırıyordu. Ve Android sürümümüz 9. Sizler de VirtualBox kullanarak bilgisayarınızda sanal makine üzerinden Android kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. VirtualBox ve Android ISO dosyasını indiriyoruz ve bizim gösterdiğimiz adımlarla birlikte Android kurulumunu bilgisayarınızda gerçekleştirebiliyorsunuz. Elbette sadece Android değil. Ben şu anda Windows 11 kullanıyorum gördüğünüz gibi. Ama Windows 10'da da işim olursa diyelim, VirtualBox'ı kullanarak sanal makine üzerinden Windows Onu da kurabilirim. Windows 10, Windows 11, Linux sürümlerini kurabilmek mümkün sanal makinalara. Bir emülatör yerine bu şekilde sıfırdan sanal makine üzerine Android kurulumu gerçekleştirmek daha mantıklı bence. Elbette kullanım durumunuza göre değişkenlik gösterecektir bu durum. Yorumlar kısmında takıldığınız noktalar varsa yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağız. Açıklama kısmında da indirme linklerini eklemiş olacağız. Buna benzer rehber videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.